Geldi kargo. Hazır mısın?
Hı hı.
Ha? Emin misin?
Evet. Evet.
Bak açıyoruz. Aç bakalım.
Eminim.
Kargodan bakalım ne çıkacak. Sana bir sürpriz. Bu ne böyle sence? Ne yazıyor üstünde? M P üç L E D Magic yazıyor. Acaba nedir ya? Ha?
Tam açalım bir anlayalım.
Hadi bir açalım.
Anlayacağım şimdi.
Ay, açılmıyor.
Parti ışığı mı bu?
Ne?
Parti ışığı mı bu?
Bilmiyorum ki, sence öyle mi? Allah Allah. <laughs> Açamadık ya. Hah, yırt yırt yırt. Aferin Efe'ye. Yırt. Ama öyle değil. Kutumuzu yırtma. Dur bekle, ben şimdi açacağım. Tamam, açtık.
Hadi.
Bu ne ya? Minicik bir kumandası var. Kumandalı parti, doğum günü parti ışığı ve çıkarıyoruz.
Şu.
Uhu, sihirli bir küre. Acaba nasıl çalışıyor? Merak ediyor musun? Ha? Denesek mi?
Bu müzikli de mi?
Ne dersin? Bakalım başka. Ha, bir tane de U S B'miz var. Acaba o ne işe yarıyor? Hmm, onun içine de onun içine de müzik mi?
Ay bu ne bu ne bu ne?
Bakalım şunun üstünden bir.
Hadi hadi.
Bak şimdi ne diyor? Bakalım. Bak, bak böyle rengarenk ışıklar veriyor duvara.
Emir geldi.
Emir gel gel. Burada da özel Efe sanırım bu M P üç de çalıyor. Burada İngilizce bir sürü özellikler yazıyor da bilemiyorum ki anneciğim.
Teyzemi çağırayım, teyzem iyi yüzebiliyor.
Efe bence en iyisi deneyelim. Ne dersin? Emir de oturdu kucağıma bak.
Derya, Derya, Emir.
Oturdu. Eyvah, bu ne yapmış?
Eyvah eyvah.
Suya oturmuş Efe. Suya oturmuş Emir.
Emir, ne yaptın?
<laughs> Bakalım şunun ışığını.
Bu, bunun müziği de mi var?
Bak. Bak müziği de buraya takabiliyorsun. İstediğin müzikleri oraya yüklüyorsun ve takıyorsun. Bence şunu çalıştırmalıyız artık. Ne dersin?
Ya ama şey bir nasıl göstereceğiz?
Gel bakalım. Sence şimdi bunu takalım önce prize. Tamam. <gasps>
Oh. Işık kapat ışık.
Bluetooth is started. Please connect.
Efe!
Bu ne?
Vay canına. Efe kumanda nerede? Bas bakalım kumandayla. Ver bakalım kumandayla. Baksana.
Parti başlıyor.
Bak şimdi kumandayla bire bastım. Bak. İkiye bastım. Renkler değişiyor. Bak bak. Uhu, partiliyoruz. Cuppa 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 cuppa. <laughs> Bakalım üçe basayım. Üçe. Kırmızı oldu. Efe tavana bak. Ya çok güzel Efe.
Bir dakika.
Bayıldım. Altıya bastım. Altıya.
Oo.
Peki bir şey diyeceğim. Bununla kapanıyor mu gerçekten? Şu an kapanmıyor. Niye? Efe! Yoksa Efe ya basmamışız ki hiç. Bir dakika ışığı açalım. Şu ışığı bak, şurada kumanda da bu var. Bunu çıkardık. Şimdi bakalım. Ama gene ka- kapattım. Bakayım.
Bluetooth is started. Please connect.
Işığı kapatıyorum.
Bunu takayım mı?
Evet.
Bu ne?
Bakar mısınız? Emir. Parti veriyoruz anneciğim. Şimdi deniyorum Efe. Dur bakayım, bire basayım. Bir. Bak. İki. Bak kırmızı oldu. Üçe basıyorum. Üç.
Wow.
Vay. Süper.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Bakın dörde basayım. Dört. Dörtte bak değişti. Beşe basalım. Beş. Aa, masmavi oldu. Çok güzel değil mi anneciğim?
Bunu yapalım bence.
Ona da müzik yükleyeceğiz. Sevdiğin şarkıları ve öyle o müzikte böyle kopacaksın hem de dans edeceksin, tamam mı?
Evet.
Efe, beğendin mi gerçekten?
Beğenmeklere bayıldım.
Ay çok sevindim.
Sen beğendin mi Emir?
<laughs>
Beğenirken benim odamı da dağıtmasaydınız ne güzelmiş.
Yapacak bir şey yok. Neyse toplarız. Şimdi kapatıyorum. Bak Efe. E, Efe bak kapanıyor. Yok kapanmadı. E niye kapanmadı?
Kaldı. Ver
Al bas bakalım.
Bluetooth is started. Please connect.
Efe sanırım fişini çekmemiz gerekiyor anneciğim ya. Uzaktan kumandayla kapanmıyor. Dur bakalım fişi çekelim. Tamam biz de böyle yaparız sihirli küremize, tamam mı?
Buna müzikler ekleyelim hadi.
Tamam hadi yürü müzik yükleyelim ona.